Arkadaşlar merhabalar, işletme yönetimine devam ediyoruz. Ee, en son günümüz yönetim modellerinde kalmıştık. Ee, bugün de oradan devam edeceğiz. Hatta bu konuda bugün sadece çatışma yönetimini işleyeceğiz. Şimdi bu konuda e, biz ilk önce bir çatışmanın ne olduğunu e, tanımlamamız gerekiyor. Çatışma dediğimiz kavram şu. Eğer ki herhangi bir durumda birden fazla seçeneğin olduğu bir durum olacak ama e, bizim bu konuda bir seçeneği seçmek için değişik insan, insanlarla ya da çevremizdekilerle yaşadığımız görüş ayrılığı varsa biz buna çatışma diyoruz. Aslında çatışmanın temelinde bir görüş ayrılığı var ama bir konu olmak zorunda. E, genellikle örgütlerde ya da işletmelerde e, belirli kaynakların kullanımı konusunda bir e, çatışma yaşanır. Bu en genel bir durumdur. E, bu konuda biz ilk önce çatışma nedenlerine biraz geçeceğiz. Niye çatışma ortaya çıkıyor? Yani hangi alanlarda, ne sebeple? Baktığımızda ya çıkar farklılıkları vardır, ya kişisel farklılıklar vardır, yani kişilik farklılıkları. Yöneticilik tarzı farklılıkları olabilir, amaçlar farklı olabilir, iletişim eksiklikleri olabilir gibi. Bunlar en önemli çatışma nedenlerinden bazıları ki P D F'te çok detaylı bir şekilde aktardık. Şimdi bundan sonra çatışma türleri. Şimdi şunu bir kere söylememiz lazım. Birden fazla çatışma türü var ve bunlar aslında çok fazla ayrıma tabi tutuluyor. Fakat sizin alanınız işletme olmadığı için ben çok temel bazı e, önemli olan, sizlerin de yaşamış olduğunuz ya da yaşama ihtimaliniz olan çatışma türlerine biraz yer vermeye çalıştım. Bunlardan en önemlileri şunlar arkadaşlar. Mesela hissedilen çatışmalar. Bunu bir sürü yerde görürsünüz. E, taraflar oluşmuş olur ve bunlar birbirlerine karşı olumsuz bazı tutumlarda bulunurlar. Ve belli bir zaman sonra baktığınızda şunu görürsünüz. Biz ve onlar olmuş olur. İşte biz buna hissedilen çatışma diyoruz. Yani tarafların artık kendilerini farklı hissettiği türler. Aşikar çatışmalar şu. E, öyle bir ortamdasınızdır ki artık o, gruplar arasında bilgi paylaşmama, tartışma, en ufak bir şeyde bir alevlenmenin olduğu, hani her şeyin bariz olduğu çatışma türüne diyoruz. Örgütler arası çatışma farklı rakipler ve şirketler arasında yaşanan klasik çatışmalardır. Gruplar arası çatışma şu, benzer ortamlarda bulunan grup olarak nitelendirebileceğimiz taraflar arasındaki çatışmadır. Kişiler arası çatışma en temel hali. Yani kişilerin belli bir durum hakkında görüş ayrılığında olması. Şunu belirtmemiz lazım. Kişiler arasındaki çatışmalar her zaman, şimdi baktığımızda çatışma olumsuz bir kavram. Ama her zaman olumsuz olacak diye bir şey de yok. Yani bazen olumsuz kavramlar ya da çatışmalar e, kişileri veya bireyleri daha olumlu şeylere de itebilir. Örneğin taraflar iki kişi arasında bir problem vardır, olabilir. Bu kişilerin bir iş yapan e, herhangi bir iş sahibi ya da çalışan insanlar olduğunu düşündüğümüzde bunlar işte en çok ben satış yapacağım, en çok ben prim alacağım diye bir yarış içerisine girdiğinde bundan iş yeri de iş sahibi olumlu da etkilenebilir. Bu da çok önemli. Dikey çatışma bir hiyerarşik durum içerisinde astla üst arasındaki çatışmadır. Yatay çatışma ise aynı durumda ya da benzer özelliklerdekiler arasındaki çatışmalardır. Ee, başlıca, başlıca çatışma yönetim yolları neler? Yani ne şekilde yönetebiliriz? Bir kere mevcut çatışmayı bir teşhis edeceğiz. Bu çatışma niye yaşanıyor? Sonra bunun nedenlerinin ve köklerinin araştırılmasını sağlayacağız. Bunu yönetecek alternatifleri bulacağız ve uygulayacağız ve sonrasında sonuçlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Çatışmalara verilen kişisel tepkiler, nasıl tepkiler veriliyor? Ya çekilir insan, yani iki kişi arasında bir problem olduğunda ya çekilirsiniz ya da kayıtsız kalırsınız veyahut saldırgan bir biçimde buna karşı cevap verirsiniz ya da bir savunmaya geçersiniz, sadece izlersiniz ya da doğrudan kendinizi savunursunuz ya da uygun olmayan, yani örgütle alakalı olmayan bazı davranışlar gösterirsiniz. Suçlama yapabilirsiniz, agresifçe davranabilirsiniz, kötü konuşabilirsiniz vesaire. Örgütlerde çatışma yönetim kuralları vardır. Ne şekilde yönetilebilir bu çatışmalar? Ya ortada bir problem olduğu için ya da bir sorun olduğu için bunu çözme yoluna gidersiniz. Ya güç kullanırsınız, ya yumuşatırsınız arayı, ya bir şeylerden taviz verirsiniz, ya çatışmanın kaynağını gördüyseniz bunu ortadan kaldırmaya çalışırsınız gibi. Haftaya aynı konuda devam edeceğiz. Devamlarında. Ee, bu konudaki kaynaklarımız hala aynı fakat burada ekstradan Murat Özdemir, e, bir doçent hocamızın Murat Özdemir'in Çatışma Yönetimi adlı bir notu var. Buradan da biraz fazla yararlandım. Aklınızda olsun arkadaşlar. Sağlıkla kalın.